Kanal kırk bir buçuk'tan herkese merhaba. Bugün İzmit'te, İzmit'in tanınan simalarından Ali Akbaş'la beraberiz. Ali Akbaş aynı zamanda Kabaoğlu Mahalle Muhtarımız. Söylediniz.
Halka inin lütfen. Sahaya inin, kahvelere gelin, e, muhtarlıklara gelin, çiftçiye gelin. Ya bunu yazdım.
E, Tayyip Erdoğan da böyle söylüyor.
Ya zaten bizim
Tayyip Erdoğan da böyle söylüyor geçen gün. Aynı diyor. Atadıklarınıza gitmeyin diyor. Halka gidin diyor.
zaten sevgili kardeşim bizim bakarsın işin özetine Tayyip Bey'in dediğiyle bizim savunduğumuz arasında bir fark yok aslında.
Aradakiler mi işi bozuyor?
Aradaki çok fitneci tayfa, fitneci, fücurcu sayfa var burada. <laughs> Şimdi ben size bir anımı anlatayım. Konu konuyu açtı. Şimdi Tayyip Bey yıl iki bin veya iki bin bir yılında e malum o gün konjonktürel yapı çok farklı.
Evet.
Tayyip Bey sistem istemiyor.
Tabii tabii.
Sistem Tayyip Bey'e yol vermiyor, kabul etmiyor. Tayyip Erdoğan Pınarhisar cezaevinden çıktı iki bin bir sanırım. Kocaeli Afet Bölge Koordinatör Valisi ziyarete geldi. Bakın bunu ilk defa basın önünde anlatıyorum.
Evet.
Tabii Tayyip Erdoğan isminden dolayı hiçbir tane bürokrat Tayyip Bey'i kapıda karşılayamadı.
Gitmiyor.
Yaşayan arkadaşlarımız hala var. Bizim o gün çalışma arkadaşlarımızın birçoğu şu an kaymakamlıkta da çalışıyor. Valilikte çalışan arkadaşlarımız var. O günkü şartlarda beraber çalıştığımız. Ama ben kalktım. Tayyip Bey'i kapısında karşıladım. Şürekası ekibiyle beraber hoş geldiniz dedim. Ve Tayyip Bey'e ben Afet Bölge Valiliğini gezdirdim. O gün o makamından, koltuğundan kalkmayan bürokrat bugün Tayyip Bey'i gördüğünde el pençe divan duruyor. Bir de işin bu tarafı var.
Bir de daha yüksek makamlardadır kim bilir.
Kesinlikle. Yani bunu göz ardı etmemek lazım. Hani şimdi Tayyip Erdoğan bu ülkeye çok büyük hizmetleri olan bir insan.
Evet.
Bunu asla ve kata inkar edemeyiz.
Evet.
Ama şimdi bir insanı da sonuna kadar savunmak, ben buna da karşıyım. Yani bir insanı günahıyla, sevabıyla, eksiğiyle,
Sevebilirsin. Sevmek ayrı bir şey.
evet, evet. Hani bunu böyle masaya yatırmamız lazım. Yani o arkadaşlar bazen hani bir şeyden nem kapmak denir ya yani. Ya buna gerek yok ya. Biz bu ülkede beraberce, kardeşçe yaşayalım ya.
Ya şimdi bir insan, üstadım bir insan on tane doğru yapsa, bir tane yanlış yapsa, o on doğrusu sebebiyle o bir yanlışına yanlış diyememezlik yapmamalıyız.
Evet. Evet, evet, evet.
on tane de e, yanlış yapsa, bir tane doğru yapsa, o doğruya da yanlış dememeliyiz. Bir de bizde dedin ya az önce, günahıyla, sevabıyla bir insanı sevebilirsin, o ayrı bir şey.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, evet.
Ama yani eleştirmekten, yanlışa yanlış demekten, yani bir şey var ya artık dille yerleşti, Silivri soğuktur. Yani korkmamak lazım.
Evet, evet.
Yani abi belki bu eleştirilerden kendisine pay çıkartacak, kendisini düzeltecek bu insan ama az önce dediğin gibi atanmış bir insan da kendisini atayana yanlışları söylemekte, ya bırak devleti, özel sektörde bile böyle.
Evet. Kesinlikle.
Yani söyleyemiyorlar, yapamıyorlar. Ondan sonra olan da halka oluyor. Maalesef böyle oluyor.
Yani dediniz ya Silivri soğuktur, artık o yerele indirgendi. Artık da Kandıra soğuktur sözleri bu şehirde konuşulmaya başlandı yani şimdi arkadaşlar.
Kan <laughs>
Yani Şimdi evet, Silivri soğuktur. Ulusal bir cümle, ulusal mahiyette.
Kandıra da ulusal aslında.
Ama İzmit'te de, bu yerelde de, bu şehirde de artık Kandıra'da soğuktur denmeye başlanıyor yani. Bunu da duyalım. Bunu, bunu da görelim. Niye bunları kullanıyoruz ya? Hani bir şeyi eleştirmek veya burada bir yanlış var demek tukaka olmamalı. Ya herkes fikrini söyleyebilmeli.
Evet.
Fikir özgürlüğü varsa rahat rahat her şeyi konuşabilmeliyiz.
Evet.
Yani biz bunu yapamıyorsak insanlığımızı sorgulamalıyız.
Ya ben mesela diyorum ben AK Parti'ye hiç oy vermedim.
Ne güzel, vermeyebilirsiniz.
Hiç oy vermedim. Ama mesela ben Başiskele'de oturuyorum. Yasin Özlü'yü beğeniyorum. Hani iyi bir insan, düzgün, tarafsız davranıyor.
Evet, evet.
Yani aradığım zaman bir sıkıntım varsa ulaşabiliyorum, derdimi anlatabiliyorum.
Evet.
Ya kişi bazında bazen çok iyi şeyler olabiliyor.
Evet.
Yani şimdi ben AK Parti'ye hiç oy vermedim ya da AK Partili değilim diye AK Parti'yi temsil eden bir insanın doğrusunu görmezlikten gelmem.
Evet, kesinlikle.
Ama ya da mesela atıyorum ben e, şu an mesela Zafer Partiliyim. Ümit Özdağ destekliyorum.
Olabilir.
Ümit Özdağ destekliyorum diye de Zafer Partisi'nin bir yanlışını söylemekten çekinecek değilim. Yani böyle olması lazım.
Biz sürekli e, şimdi bazen parlayan e, değerler bize hemen köreltilmeye çalışılır. Şöyle e, fuarlarda, lunaparklarda böyle e, bir şeylerle, tokmaklarla vurursunuz, kafalar çıkar ya.
Evet.
Biz öyle o, o hale geldik ki.
Kafayı çıkartan.
Ya e, tokma almış arkadaşlar eline.
<laughs>
Kafayı çıkartıyorsun, bir tane vuruyor. Buradan biri çıkıyor. Ya abi bırak. O kafa oradan bir çıksın. Bir baksın bakayım. Sen de ona bak hemşerim, sen kimsin de. Merhaba de. Nasılsın de. Yok, hemen kafasına vuruyoruz. Ya vurmayalım ya.
Ama işte bizde öyle gücü eline geçiren kim olursa olsun.
Ya vurmayalım. Yani beni kimse eleştiremez. Ben, beni herkes eleştirebilir ya. Şimdi benim mahallemde hani muhtarım, herkes beni seviyor mu? Hayır. Şimdi adam beni saçımdaki jöle yüzünden sevmiyor. Ben ona kızamam ki. Şimdi bileklik yüzünden sevmiyor. Biliyorum bunu. Kolyem var diyor, sevmiyor. Arabada ben yabancı müzik dinlerim. Adam diyor ki sen bunu niye dinliyorsun? Ya ben yabancı müzik dinliyorum. Ben club müziği seviyorum. Ve sesi açıp dinlemeyi seviyorum. Ya bu benim tercihim ya. Bu benim özelim ya. Ve adam diyor ki eleştiriyorsun diye şimdi ta- tatile gitmişsin diyor. Kardeşim ben tatile gidemiyorum demiyorum ki. Hayatında hiç tatil bilmeyen insanlar var diyorum ya.
Evet.
Anlatabildim mi? Yani bir yeni havaalanı yapılmış diyor. Eleştirme diyor. Havaalanı var orada diyor. Uçağa bindin mi sen diyorum. Yok diyor. Ben bindim orada uçağa. Ben o uçağa bindim gittim kardeş. Kuzey Marmara yolu yapılmış. Dört şerit diyor. Çıktım yola diyorum yok. Kardeşim oradan ben geçtim, para verdim. Sen geçmedin ya. Sen orada para verildiğini bilmiyorsun zaten. Yani ben İzmir'e üç saatte gittim. Yani yanındaki isimleri şimdi söylemeyeyim. Onlar da siyasetin içinde olan insanlar.
Evet.
Hep şunu söyledim giderken. Dedim ki ya yine mi para, yine mi O G S, böyle sürekli para ya. Dedi ki ya ne güzel yol dedi. Her şeyine şikayet etme dedi ya.
<laughs>
Dedim ki abi bunun dedim dönüşü var ya dedim. Ben sana dedim biriktireceğim yol paralarını dedim, önüne koyacağım. Daha mazotun yedi lira olduğu zamanlardan bahsediyorum. Evet yol çok rahat. Ben de biraz hızlı yapmayı severim. Bu hafta dört tane aralar cezası geldi peşinden. Helal olsun devletimize, sıkıntı yok. Gittik geldik. Arabamız altı yüz lira yaktı.
Araba.
altı bin lira para cezası.
bin yüz, bin yüz para cezası o sıkıntı değil. bin yüz lira biz yol parası verdik. Dedim ki bak abi hani biz otoban parasından bahsediyoruz.
<laughs> Yol parası? Ha, otoban parası, otoban parası.
Hani dedim ki abi hani diyordun ya yol çok güzel. Bak abi dedim bunlar da ödediğimiz bin yüz liranın dekontları. Çokmuş lan dedi. Ya İzmir'e gidip geliyoruz ya altı yüz lira araba yakıyor. Tabii bugün araba o altı bin lira falan yakar herhalde. Yani şey, üçe katladık ya mazotu. Bugün çok yakar da. E bugün de otoban parası daha düşmüştür o günkü rakamlara mukayese ederek. Yani bin yüz lira yol parası verdik. Ya biz bunu eleştiriyoruz. Yoksa yol medeniyettir ya.